Arkadaşlar, güneş gözlüğü ve şapka taktığım güzel bir günden herkese selamlar olsun. Bugün konunun başından da anlayacağınız gibi ben Almancayı nasıl öğrendim ve öğreniyorum ve bence sen nasıl Almanca öğrenmelisin, bundan bahsedeceğim. İlk olarak bence sen nasıl Almanca öğrenmelisin, bu konu üzerinde yoğunlaşmak istiyorum. Yani kısa kısa tavsiyeler vermek istiyorum ve videonun içeriğinde de söylemiş olacağım kaynakların linkini de aşağıya paylaşacağım. Yani bu çok önemli kaynaklar. Gerçekten nasıl diyeyim, Almanca öğrenmenizde, Almancayı pekiştirmenizde size inanılmaz yarar sağlayacak olan 3 tane kaynak vereceğim. O zaman konuya başlayalım. Şimdi Almanca öğrenmek istiyorsan yüksek ihtimalle bu dili profesyonel hayatında kullanmak istiyorsun demektir. O yüzden A1 seviyesini ve A2 seviyesini kendi ana dilinde bir Türk hocadan öğrenmen bence bunun en yararlısı olacaktır. Yani İngilizce gibi sıfırdan işte İngiltere, Amerika'ya gideyim konuşarak öğreneyim gibi bir durum ne yazık ki Almanya'da söz konusu, Almanca'da söz konusu olamıyor. Çünkü o kadar fazla gramatik, o kadar fazla kelimelerin yan anlamları oluyor ki siz bunları değerlendiremiyorsunuz, kafanızı tartamıyorsunuz. Bundan kaynaklı profesyonel bir eğitime ihtiyacınız olacaktır. Eğer A1'i A2 Almanya'da, işte İsviçre'de, Avusturya'da öğrenmek isterseniz siz öğrenme sırasında aklınıza sorular takılacaktır. Yani şimdi hiç bilmediğiniz bir şey öğrenmeye çalıştığınız için sizin aklınıza yerli yersiz, garip, saçma sorular gelecektir. Ve bu sorulara cevap verecek bir de hoca lazım size. Sizi anlayabilecek bir hoca lazım. Bu karşınızda bir Alman olursa sizin düşünme tarzınızda düşünmeyeceği için size bunların cevabını veremeyecek veya sorunuzu anlayamayacaktır. Bundan kaynaklı iyi bir Almanca kursunda veya mümkünse iyi bir özel dersle A1 ve A2 kendi ana dilinizle öğrenin. Sizin soramadığınız soruları, aklınıza gelmeyen şeyi hocanın anlayıp kavrayıp size anlatması gerekiyor. İkinci tavsiyem ise bu biraz maliyetli bir tavsiyedir. Dili yerinde öğrenmek. Yani B seviyesine geçtikten sonra siz bu dili kendi yerinde, kendi memleketlerinde, kendi ana dili olan yerlerde öğrenmeniz ve konuşmanız gerekiyor. Çünkü A seviyesi çok gramatik bir seviyedir. Sizin gelecekteki Almanca becerilerinizi belirler ama B seviyesi de oturup bir insanla karşı karşıya konuşmanızı sağlar. Karşınızdaki insanı anlamanızı sağlar. O yüzden B seviyesini, yani B seviyesi de yaklaşık kaç ay sürer? Yaklaşık 4 ay falan sürer. O 4 ayı kendi ülkesinde öğrenmeniz gerekmektedir. Yani siz sabah kalktığınız zaman günaydın yerine Guten Morgen demiyorsanız, siz işte bir kahve almak istiyorum yerine ich möchte einen Kaffee demiyorsanız veya insanlarda sokağa çıktığınız zaman insanlarla Almanca konuşmuyorsanız hiçbir zaman o O seviyeye gelemeyeceksiniz. Yani pratiğiniz olmadığınız sürece o seviyeye gelemeyeceksiniz. Kendi ülkenizde tabii ki de gramatik olarak, yazılı olarak o seviyeye gelebileceksiniz ama o hadi bakalım konuş, hadi bakalım turist geliyor konuş dedikleri zaman o işi çözemeyeceksiniz. Bunu bu şekilde belirtmem gerekiyor. Diğer bir tavsiyem ise arkadaşlar, telefon aplikasyonları, işte evde çalışma kitapları veya yan kaynaklardan bence uzak durun. Şimdi ne demek istiyorum? Siz bir kaynak üzerinden, bir hoca üzerinden olayı öğrenmeye çalışın. Siz ne kadar fazla yan kaynağa kayarsanız, işte şunu da internetten indireyim, bunu da internetten indireyim, şu kitabı da şuradan alayım gibi bir yola girerseniz elinizde onlarca kullanmayacağınız kaynak olacak ve bu size bilgi kirliliğine sebep olacak. Bunu ben yaşadım. Yaşadığım için de çok açık söylüyorum. Bir kaynak üzerinden gidin. O kaynağa güvenin, sağlam bir kaynak satın alın, o kaynağa sahip olun ve onun üzerinden çalışın. Diğer türlü işte şu ne demiş, bu ne demiş, o ne demiş diye giderseniz kafanızda allak bullak bir bilgi kirliliği oluyor. Bu da sizin bu dili öğrenememenize sebep oluyor. Şimdi de size güzel 3 tane Almanca yan kaynak vereceğim. Biraz önce tabii yan kaynaklara karşı bir görüş bildirmiştim ama bu 3 kaynağı takip ettiğiniz sürece de Almancanızı geliştirebileceksiniz. Şimdi ne demek istiyorum? Öncelikli olarak YouTube'dan bahsedeceğim. YouTube'da Easy German diye bir kanal var. Berlin'de sokak röportajları yaparak ve bunu altına Almanca ve İngilizce altyazı koyarak Almancanızı mükemmel, yani mükemmel ötesi bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Tabii bunu A seviyesinde takip etmeniz biraz zor olacaktır ama B seviyesine geldikten sonra konuşulanları, gramatikleri, olay örgüsünü çözebiliyorsanız ve altyazılı olmasından kaynaklı da kaçırdığınız yerde altyazıyı takip edebilirsiniz. Ben o kanaldan inanılmaz bir şekilde fayda sağladım. İnanılmaz kelimeler öğrendim. İnanılmaz kullanım yapıları öğrendim. Yani benim işime çok yaradı. Hem de aktüel konular üzerinden video paylaştıkları için siz Almanların bir konu üzerinde ne düşündüğünü direkt olarak öğrenebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, işte Almanlar İsviçreler hakkında ne düşünüyor gibi bir video var. Sonra o videonun tam tersi olarak da İsviçreler Almanlar hakkında ne düşünüyor gibi bir video var. Yaklaşık 10'ar dakikalık videolar, çok aktif, çok yoğun bir şekilde pratik yapmanızı sağlıyor. İkinci önerim yine YouTube üzerinden Almanca Kolay diye bir YouTube kanalı. Türk bir Almanca hocasının Şimdi kitabın ismini unuttum ya. Schritt für Schritt miydi? Hauber yayınlarının bu Almanya'da ve Isvicre'de çok popüler olarak kullanılan bir eğitim kitabı üzerinden A seviyesinden B2 seviyesine kadar eğitim veriyor. Hatta ben ilk A seviyesini Türkiye'de öğrenirken bazı konularda acil hani bilgi ihtiyacım olduğu zamanlarda gramatik bilgi, tabi hocayı rahatsız edemiyorsun arayıp, ama ne yapıyordum? Hemen o kanala giriyordum. Direkt adam konuyu anlatıyor zaten. Oradan takip ediyorsunuz ve konuyu gramatik olarak pekiştirmek için çok yararlı oluyor. Hala bile kullanıyorum. Hala bile. İşte bazen hoca bir konuyu anlatıyor B seviyesinde. Hoca ile anlaşamıyorsunuz. Yani o olayı bazen basitleştiriyor ama senin kafanda o konu daha zor bir halde. O yüzden akşam eve gittiğim zaman hemen oradan bakıyorum. Gramatiğini çözüyorum olayın ve devam edebiliyorum. O yüzden bu kanalın linkini de aşağıya paylaşacağım. Kesinlikle takip edin. Öğrenmenizde inanılmaz yarar sağlayacak. Üçüncü bir kaynak ise haber sayfası. Şimdi yine sayfanın adını unuttum. Hep bilgisayarda kayıtlı olduğu için direkt tıklıyorum. Almanya'daki güncel haberleri haftalık olarak basitleştirip B seviyesine indirip size oradan paylaşılıyor. Hem haberi dinleyebiliyorsunuz, hem haberi okuyabiliyorsunuz, hem de gerçekten Almanya hakkında güncel bilgilere sahip oluyorsunuz. İşte hangi kurallar alınmış, neler neler yapılmış, yasaklar gelmiş, koronavirüs ne halde, işte ne olmuş ne bitmiş, bunları öğreniyorsunuz. Hem genel kültürünüz artıyor hem de dile bakış açınız ve dil hacminiz artıyor. Son söyleyeceğim ise arkadaşlar pratik. Tabii bu öğrenmiş olduğunuz her şeyin bir pratiği olmak zorunda. Tekrar etmediğiniz takdirde bildiğiniz her şeyi unutacaksınız zamanla. Çünkü siz sürekli yeni şeyler öğrendikçe o eskimiş bilgiler beyninizin arkasından gide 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 silinecek. Sonra bir anda örnek veriyorum, yani yaprak diyeceksiniz. Ulan yaprak neydi? B, B, B ile başlıyordu işte Blatt. Blatt'ın artikali neydi? Das Blatt gibi böyle kargaşaya gireceksiniz. Bundan kaynaklı sürekli pratik yapın. Mümkünse kendinize yabancı bir arkadaş bulun. İşte B seviyesinde yurt dışına çıkmanız gibi veya internetten bir arkadaş bulmaya çalışın. Onunla sürekli güncel konuları, hayatınızı, onun hayatını konuşun, paylaşın. Aksi takdirde ne kadar iyi öğrenirseniz öğrenin, ne kadar kağıt üzerinde bu işi bilirseniz bile konuşma pratiği olmadıktan sonra bilmenizin pek bir şeyi olmuyor, yani değeri olmuyor. Benim eşim yabancı, yani İsviçre doğumlu olmasından kaynaklı ana dil Almanca. O yüzden ben çok pratik zorluğu çekmedim. Hep pratik içerisindeydim. Tabii ki de buraya gelince artık tamamen olayı Almanca'ya çevirdik ve hızlı konuşmaya başladım. Yani son bir buçuk iki aydan beri çok hızlı bir şekilde Almanca konuşmaya başladım. Hızlıdan kastım şey zannetmeyin. Yani işte wow mükemmel Almanca değil.
Hatta bir sonraki videomda Şarmin'le beraber Almanca bir video çekeceğiz. Altına Almanca altyazı da koyacağım. Türkçe çevirir miyim bilmiyorum. Neyse, pratiğinizde önem gösterin. Bir yandan dersinizi çalışırken de bir yandan gerçekten canlı kanlı biriyle bu işi nasıl konuşabilirim bunu düşünün. Buna bir çare bulun. Pratik konusunda şöyle bir de kendi uygulamış olduğum bir notu söyleyeyim. Ufak not kağıtları aldım. Böyle sağlam karton gibi. Her öğrenmiş olduğum kelimeyi, her öğrenmiş olduğum gramatik şemayı, gramatik yapıyı tablolar halinde oraya yazıyorum. Ve yazdığım bu bilgileri de yanımda taşıyorum. Örnek veriyorum, işte yürüyorum. Hemen cebimden çıkartıyorum. Geçen hafta ne kelimeler öğrenmişim. Onları böyle yolda çalışıyorum. Otobüste bekliyorum veya bir şeye bineceğim. Ops. İşte boş anlarımda bu not kağıtlarını çalışarak kendime yarar sağlıyorum. Bunu siz de yapabilirseniz öğrenmiş olduğunuz kelimeleri ve yapıları unutmayacaksınız. Bu arada şöyle etrafı bir çekmek gerekirse diyecektim de bir kadın geliyordu, bir saniye. Şöyle bir etrafı çekeyim. Bizim evin hemen yanında şöyle bir orman var. Gerçekten yürümekten memnuniyet duyduğum bir yer. Neyse. Bu şekilde size tavsiyeler verebilirim. En son söylemek istediğim şey ise hata yapmaktan korkmayın. Konuşmaktan utanmayın, çekinmeyin. Çünkü siz utandıkça, siz çekindikçe o dil dönmeyecektir. Beyninizdekileri siz kelimeleri dökemeyeceksiniz. Hata yapmaktan korkmayın. Yani ben bile şu an Türkçe konuşmama rağmen onlarca gramatik hata yaptım. Kelimeleri doğru söyleyemedim. Karşınızdaki adam da aynı bu şekilde konuşuyor. Yani Almanlar da işte Almanca biliyor diye size böyle süper bir gramatikte konuşmuyor. Birçok şeyi atlıyorlar, konuşmuyorlar, söylemiyorlar. Siz anlıyorsunuz onları. Örnek veriyorum işte arabayla derken mesela mit dem Auto demen lazım ama herkes mit Auto der en basitinden, yani en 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 basitinden. Ki bunu siz insanlarla sözlü olarak konuştuğunuz zaman da kimse oturup da size mükemmel bir gramatik sunmaz. Siz de insanlara sunmaya çalışmayın. Doğrusunu bilin ama pratikte zorlanmayın. Hello.
Hello.
Önemli olan burada iletişim kurabilmek, karşınızdakini anlayabilmek, karşınızdakinin sizi anlayabilmesi. Burası da bizim bağlı olduğumuz Gemeinde'nin havuzu. Girişi 5 frank mı ne? Geçen sene gidemedim. İnşallah önümüzdeki sene gideceğim. Her neyse, Yani durum bu şekilde. Ben nasıl Almanca öğrendim konusunu bir sonraki videoda konuşmak istiyorum. O video Almanca olacak. Şarmin'le beraber ben nasıl Almanca öğrendim videosu olsun. Bu video sen nasıl Almanca öğrenmelisin videosu olsun. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Basit bilgiler, herkesin bildiği ama atladığı bilgiler veya uygulamakta zorlandığı bilgiler. O yüzden konuşmaktan korkmayın, öğrenmekten korkmayın. Kendi metodunuzu geliştirin. Ama ne olur eğer bu dile yeni öğrenmeye başlamışsanız da insanların bazı söylediklerini dikkate alın. İmkanınız varsa da bu bilgileri tekrarlayın, uygulayın. Bu şekilde her zaman gelişim kat edeceksiniz. Ben de öğrenme sırasında hocamdan birçok nasihat, bilgi aldım. Uygulayabildiklerimi uyguladım ama uyguladıklarım hepsi de bana pozitif yönde geri döndü. Biraz uzattım videoyu galiba. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler. Almanca konuşacağınız güzel günler diliyorum. Bye.